Merhabalar. Yürüyüş yaparken bir kuş yuvasına denk geldim. İlginç. İçinde yumurtalar var. Kış mevsimindeyiz. Borunun içine yuva yapmış. Görüyorsunuz. Etraf kış. Acaba yazdan mı kaldı? Muhtemelen yazdan kalmıştır ama yani bunu yılan veya saksağan, karga tarzı kuşların yememesi ilginç. İçinde en az üç yumurta var gözüküyor. Dokunmak da istemiyorum. Görüyorsunuz böyle bir borunun içine yapmış. Böyle bir yuva ve kış. Yarım metre kar var neredeyse.